Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Size güzel bir top göstereceğiz. Bu topumuz frisbee top. Hem top oluyor hem frisbee oluyor. Oynayacağız, göreceğiz nasıl olduğunu Mustafa Kemal size gösterecek. Kırmızı. Biz bunu çok istedik, bulamamıştık. Fakat bize biri yemek yerken sürpriz hediye olarak verdi. Mustafa Kemal çok sevindi. Çok teşekkür ederiz ona da. Bas anneciğim, bakın çocuklar, buraya bastığımız zaman frisbee oluyor. Bastırdıktan sonra frisbee'ye döndü çocuklar. Bakın bu şekilde. Biz bununla çok oynadık. Mustafa Kemal. Hoppa, gördün mü? Topa dönüştü. <laughs> Işıklar da yanıyor. Ben bunu çok yıkadığım için bir tane ışığı yanıyor. Aslında bütün ışıkları yanıyor. Hadi Mustafa Kemal tekrar yap bakayım. Elimizle yapalım ya. Getir ışıklarına bak. Çok güzel yanıyor bence ışıklar, dur. Hoppala. Hadi geç. Geç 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 geç. Ben attım, koş. Birazdan şimdi orada bom der. <laughs> Dikkatli ol. Patlayabilir. Bom diye bir top olabilir bu. Yesin mi? Atayım mı? Bir tane daha atıyorum. Hop. Koş koş koş. <laughs> Sen de bana at. At biraz oynayalım. O güzel yapıştı şimdi. Hangimizin elinde patlayacak, tamam mı? Ay, ay, benim de patladı. <laughs> Ay, çok korktum. <laughs> Çok korktum Ceylan'ım. <laughs> Evet çocuklar, bu şekildeydi topumuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Biz Mustafa Kemal'le oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.